Merhabalar değerli 8. sınıf öğrencileri. Birinci ünitemiz mevsimler ve iklim. Ünitemiz iki bölümden oluşuyor. İlk konumuz mevsimlerin oluşumu. İkinci konumuz iklim ve hava hareketleri. Bugün mevsimlerin oluşumu konusunu işleyeceğiz. Şimdi bildiğiniz gibi 4 mevsim var. Bunlar ilkbahar, yaz, sonbahar ve kış mevsimleri. Peki mevsimler nasıl oluşuyor sorusunu sorduğumuzda bu sorunun iki cevabı var. Yani iki nedenden dolayı mevsimler oluşuyor. Birisi dünyamızın eksen eğikliği, diğeri ise dünyamızın güneş etrafında dolanmasıdır. Peki dünyamızın hareketlerine bakacak olursak, dünyamızın iki tane hareketi var. Birisi dünyamız kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru döner. Yani saat yönünün tersine döner ve bu dönüşünü 24 saat, bir başka ifadeyle bir günde tamamlar. Peki bu hareket bizi neden ilgilendiriyor? Mevsimlerin oluşmasını sağlıyor mu bu? Hayır. Peki neden ilgilendiriyor? Çünkü bu hareket sonucunda gece ve gündüz oluşuyor ve aynı zamanda gün içindeki sıcaklık farklarının oluşmasına sebep oluyor. Ne demek gün içindeki sıcaklık farkları? Biliyorsunuz ki sabah ve akşamları hava soğuk olur, geceleri daha doğrusu. Gündüz ise, yani öğlen saatlerinde ise hava sıcaklığı artar. Bu kışın da böyledir, yazın da böyledir. Dolayısıyla gün içinde sıcaklık farklarının oluşmasına neden olur diyoruz. Şimdi burada görsellere hiçbir zaman soruda da takılmayacaksınız. Güneşin çok daha büyük olduğunu biliyoruz dünyadan. Ama neden küçük çizilmiş? Çünkü çok uzakta olduğu için güneşimiz küçük çizilmiş. Genelde böyle çiziliyor. Şimdi burada <clears throat> eksen dediğimiz şey, şurası kuzey kutup noktası, burası ise güney kutup noktası. Dünyamızın kuzey kutup noktası ve güney kutup noktasından bir şiş veya bir çubuk geçirildiğini düşünürsek buna eksen diyoruz. Normalde böyle bir çubuk geçirsek ekseni şöyle dümdüz tutarız. Doğru değil mi? Ama dünyamızın ekseni eğik olduğu için ne kadar eğik? 23 derece 27 dakika eğik ki biz buna kısaca 23,5 dakika diyoruz. Eğik olduğu için bakın güneş gören taraf gündüz, güneş görmeyen taraf ise gece olduğu için tabii dünyamız kendi ekseni etrafında döndüğü için gece ve gündüz sürekli değişiyor.
Şimdi dünya güneş etrafında diğer bir hareketi de dolanma hareketi demiştik. Bu hareketi bir yılda bir başka ifadeyle 365 gün 6 saatte tamamlar diyoruz. Yine bu dolanma hareketi de nasıl? Bakın çizdiğim gibi saat yönünün tersine doğrudur. Ki bu dolanma şekli ne? Eliptik yörünge diyoruz. Şunu da söyleyelim bakın. Güneş bu eliptik yörüngede tam ortada değil. Biraz sağda. Peki şu görselde dünyamız güneşe yakın durumda. Acaba bundan dolayı mevsimler oluşuyor diye sorulduğunda tabii ki hayır diyeceğiz. Güneşin dünyaya, daha doğrusu dünyanın güneşe yakınlaşıp uzaklaşmasıyla mevsimlerin hiçbir alakası yok diyeceğiz. Şimdi dünyamızın ekseninden bahsettik. Bakın bir çubuk geçirsek normalde böyle dümdüz durmasını isteriz. Ama görüyorsunuz bir eksen olmadığı halde, hani dünyamızın normalde böyle bir çubuk var mı? Çubuğun etrafında dönüyor mu? Dönmüyor. Ama bu varsayılan eksenin bakın 23 derece 27 dakika eğik olduğunu söylüyoruz. Ve burada bu eksen nedir? Kuzey ve güney kutup noktalarını birleştiren hayali çizgi olduğunu söylemiştik. Şimdi bu eksen eğikliğinden dolayı mevsimler oluşuyor ve mevsimler oluştuğu için zaten ne demek? Kış ve yaz ve diğer mevsimler oluşuyor. Dolayısıyla yaz demek havanın sıcak olması demek. Kış demek havanın soğuk olması demek. Dolayısıyla sıcaklık farklarının oluşmasına neden oluyor. Ve bir başka etki, bu durum gece gündüz süresinin farklı olmasına neden oluyor. Şimdi sorularımız var. Doğru yanlış sorularımız. Bakalım. Dünya kendi ekseni etrafında saat yönünde döner. Tabii ki yanlış. Saat yönünün tersine döner diyoruz. Yani yanlış. Gece ve gündüzler dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönme hareketi sonucunda oluşur. Doğru. Dünyanın dönme ekseni 23 derece 27 dakikalık bir açı oluşturacak şekilde eğik durmaktadır. Tabii ki doğru. Dünyanın ekseni kuzey ve güney kutuplarını birleştiren hayali çizgidir. Evet, doğru. Güneş batıdan doğar, doğudan batar. Doğru değil tabii ki. Adı üzerinde doğu, doğudan doğar. Şimdi mevsimler nasıl oluşur söylemiştik. İki tane olay nedeniyle oluşur demiştik. Bakın bu görsel çok önemli. Bu görseli mutlaka bilmeniz gerekiyor. Burada güneş ve dünyanın dört farklı konumu gösterilmiş. Burada 21 Aralık tarihi, bu sağ taraftaki tarihin 21 Aralık, sol taraftaki tarihin 21 Haziran olduğunu mutlaka bileceğiz. Yine yukarıdaki tarihin 21 Mart, bakın hepsi 21 ama aşağıdaki tarihin ise 23 Eylül olduğunu mutlaka bileceğiz.
Burada 21 Mart'ta başlayıp 21 Aralık'ta başlayıp 21 Mart'ta biten mevsim kuzey yarımküre için, bakın burası dikkat. Kuzey yarımküre için kış, burası kuzey yarımküre için ilkbahar, burası yaz ve şurası sonbahar. Yani bunların hepsi kuzey yarımküre için. Peki güney yarımküre için bakın burada kuzey yarımküre için şu bölge kış ise güney yarımküre için yaz, güney yarımküre için burası sonbahar, burası kış, burası ise ilkbahar olur. Yani dünyanın kuzey yarımküresinde hangi mevsim yaşanıyorsa, örneğin kış yaşanıyorsa güney yarımküresinde tam tersi yaz mevsimi yaşanır diyoruz. Şimdi bu dört tarihi tek tek inceleyelim. 21 Haziran tarihinde kuzey yarımküre için yaz başlangıcı ve güneş ışınları büyük açılarla, bir başka ifadeyle dik düşer. Güney yarımkürede kış başlangıcı ve güneş ışınları küçük açılarla, yani eğik açılarla düşer diyoruz. Bu arada Türkiye'nin kuzey yarımkürede olduğunu unutmayacağız. Bakın bu videomuzu başlatalım. Önce güneş ışınları dik düşüyor. Güneş ışınları dik düştüğü zaman bakın dar bir alan aydınlatır. Biraz sonra el fenerini biraz eğdikten sonra güneş ışınlarının daha geniş bir alanı aydınlattığını göreceğiz. Hemen görelim. Bakın şu anda dik düşüyor ve dar bir alanı aydınlatıyor. Bu dar alan çok fazla ısınır. Evet. Şu kırmızıyla çizilen dar alan çok fazla ısınır. Çünkü el fenerinin bir başka ifadeyle güneşin enerjisi bakın değişmiyor. Burada ise daha eğik geldi. Bu bölge daha geniş bir bölge. Dolayısıyla mevcut ısı daha geniş bir bölgeyi aydınlatacağı için bakın ne diyoruz? Eğik geldiğinde bu bölge daha soğuk bir bölge olur. Hemen görelim. Bakın alan genişledikçe daha eğik geldiğini biliyoruz. Eğik geldiği için ne diyoruz? Güneş ışınları eğik gelirse daha az ısıtır. Bakın daha da eğik geldi ve alan genişledi. En soğuk bu durumda, bu üç görselde en soğuk durum daha eğik geldiğinde olur. Evet bakın burada aynı olayı göreceğiz. Dünya maketimiz ve birazdan el feneri bakın aydınlatıyor. Durduralım burada. Bakın kuzey yarımkürede dar bir alan. Niye? Kuzey yarımküreye dik geliyor burada güneş ışını. Ama birazdan aynı el fenerini güney yarımküreye tutacak. Daha geniş bir alanı ne yapacak? Aydınlatacak. Daha geniş bir alanı aydınlatıyorsa daha soğuktur, daha eğik geliyor diyeceğiz. Görelim.
Evet, bakın şimdi güney yarımküreyi aydınlatıyor. Daha geniş bir alan gördüğünüz gibi. Evet. Devam edelim. Şimdi yeryüzünün herhangi bir bölgesine güneş ışınları dik ya da dike yakın bir açıda düşerse birim yüzeye düşen enerji miktarı yüksek olur. Bunu söyledik. O bölgenin sıcaklık değerleri yüksek olur. Güneş ışınları eğik bir açıyla düşerse birim yüzeye düşen enerji miktarı düşük olur. Yani o bölgenin sıcaklık değerleri düşük olur. Şimdi buraya bakıyoruz. Tarih 21 Haziran. Şu görseli gördüğümüzde herkesin şunu demesi lazım. Evet, bu tarih 21 Haziran. Nereden anlayacağız? Çünkü bakın kuzey kutup noktası aydınlık, güney kutup noktası karanlık. Dolayısıyla yani kuzey kutup noktası güneşe daha fazla dönük, güney kutup noktası daha fazla arka tarafta kalıyor. Bu arada şunları da bileceğiz. Dünyanın tam ortasından geçen çizgi ekvatordur. Bunun 23,5 derece kuzey noktası yengeç dönencesi, 23,5 derece güney noktası oğlak dönencesidir. Ve güneş ışınları işte bu 21 Haziran tarihinde yengeç dönencesine dik gelir. Oğlak dönencesine en eğik şekilde gelir diyoruz. Şimdi 21 Haziran'da söylemiştik yengeç dönencesine dik gelir diye. 21 Haziran'da kuzey yarımkürede en uzun gündüz, en kısa gece yaşanır. Zaten birini bilmek yeterli. En uzun gündüz yaşanıyorsa aynı zamanda en kısa gece yaşanıyor. Niye? Çünkü bir gün 24 saat. Örneğin en uzun gündüz yaşanıyor. 14 saat gündüzse geriye 10 saat gece kalıyor. Gece gündüz saati değişmez. Toplam saati. Şimdi bu tarihten itibaren kuzey yarımkürede gündüzler kısalmaya, bakın burası çok önemli. Bu tarihten itibaren yani 22 Haziran'da artık gündüzler kısalacak. Geceler uzamaya. Güney yarımkürede ise tam tersi. Geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya başlar diyoruz. Bu gecelerin ve gündüzlerin uzayıp kısalmasını mutlaka bileceğiz. Geldik 23 Eylül tarihine. Bakın 23 Eylül ve 21 Mart'ta, 21 Mart da aynı. Güneş ışınları ekvatora dik gelir ve 12 saat gece dünyanın her yerine bakın. 12 saat gece, 12 saat gündüz yaşanır. Kuzey yarımkürede sonbahar, güney yarımkürede ilkbahar olduğunu söyledik. Devam edelim. Evet, 23 Eylül'de aynısı ve bu olaya 21 Mart ve 23 Eylül'deki gece gündüz eşitliğine ekinoks diyoruz. 21 Aralık'a bakıyoruz. Bakın güney yarımküre tamamıyla aydınlık ama kuzey yarımküre tamamıyla karanlık. Dolayısıyla kuzey yarımküre için kış, güney yarımküre için yaz başlangıcıdır diyoruz. Ve kuzey yarımküreye bakın eğik geliyor, güney yarımküre ise dik geliyor. Yani oğlak dönencesine dik geliyor.
Şimdi söylemiştik, Oğlak dönencesine dik geliyor ve kuzeye eğik geliyor 21 Aralık'ta dedik. 21 Aralık'ta kuzey yarımkürede en uzun gece, en kısa gündüz, güney yarımkürede ise en uzun gündüz, en kısa gece yaşanır. Bu tarihten sonra kuzey yarımkürede ise geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya. Güney yarımkürede gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya başlar. Birkaç tekrarla zor olmadığını göreceksiniz çocuklar. Evet, 21 Mart söylemiştik. 21 Mart Ekinoksun diğer tarihi demiştik. Bakın burada 21 Haziran ve 21 Aralık tarihlerine gün dönümü, diğer adıyla solstice. 23 Eylül 21 Mart tarihlerine ekinoks diyoruz. Dünyanın güneşe uzaklığının mevsimlerin oluşumuna etkisi yoktur demiştik. Güneşin dünyaya geliş açısının değişmesi insanların gölge boylarını etkiler. Sadece insanların değil, cisimlerin, arabaların, evlerin gölge boylarını etkiler. Işık daha dik geldiğinde gölge boyu daha kısa olur. Bunu biliyoruz. Evet, 21 Haziran'da Kuzey Yarımküre'de aydınlanan bölge Güney Yarımküre'de aydınlanan bölgeden daha büyüktür. Evet. 21 Aralık'ta ise Güney Yarımküre'de aydınlanan bölge Kuzey Yarımküre'de aydınlanan bölgeden daha büyük olur diyoruz. Şimdi böyle bir etkinliğimiz var bakın. Bu etkinlikte dünyanın güneşe göre konumları ve uçak ile yolculuk yapan kişilerin güzergahları şekillerle gösterilmiştir. Uçaktaki yolcuların uçağa bindiği ve indiği andaki mevsimleri tabloya yazınız demiş. Şimdi burada birinci uçak ne yapıyor? Birinci uçak, bakın şurası Güney Amerika, şurası yukarıdaki Kuzey Amerika, burası Avrupa, Asya, Afrika diye bunları kıtaları sayabiliriz. Şimdi birinci uçak bakın şuradan çıkmış yola buraya gelmiş. Çıktığı yer Güney Amerika'daki bir ülke, vardığı yer Afrika. Yarımküre değişiyor mu? Hayır. İkisi de Güney yarımküre. Dolayısıyla bu tarih hangi tarih bunu bileceğiz. Bu tarih 21 Haziran. Yani Kuzey yarımkürede yaz, Güney yarımkürede kış yaşanıyor. Dolayısıyla uçağa bindiği andaki mevsim bakın kış. Evet. İndiği andaki mevsim yarımküre değişmediği için yine kış diyoruz. Geldik ikinci uçak. Bakın ikinci uçak güneyden kuzeye geçiyor. Önce güneyde hangi mevsim yaşanıyor ona bakalım. Burada ne dedik? Kış mevsimi yaşanıyor. Bir sonraki tarih kıştan sonra güney yarımküre için ilkbahar olur. İlkbahardan sonbahara geçecek demek ki. Yani şurası ilkbahar. Hemen bakalım. Ve burası sonbahar diyoruz. Geldik üçüncü uçak. Bakın üçüncü uçak. Bu tarih bir kere önce tarihi belirleyelim. Tarih 21 Aralık ve uçak kuzey yarımküreden yine kuzey yarımküreye geçiyor. Yarımküre değişmiyor. Buradaki kuzey yarımküredeki mevsim hepinizin bildiği gibi 21 Aralık olduğu için kış mevsimi, yani kış mevsiminden kış mevsimine diyoruz.
Geldik buraya. Dördüncü uçak. Bu tarihi hatırlayalım. 21 Mart. 21 Mart'ta Kuzey Yarımküre'de ilkbahar yaşanır. Diğer yarımküreye geçtiği için ilkbahardan sonbahara geçti diyoruz. Evet, mevsimlerin gündüz ve gece sürelerine etkisine bakacak olursak bu tablo önemli. Bakın Kuzey Yarımküre'de en uzun gece, en uzun gündüz yaşanıyor. Ne zaman? 21 Haziran'da. En uzun gündüz yaşanıyorsa en kısa gece yaşanır. Bu arada tabloya şöyle bütün olarak bakarsak 23 Eylül ve 21 Mart'ta gece gündüz süreleri her iki yarımkürede, yani dünyanın her yerinde eşit. 21 Aralık'a bakarsak Kuzey Yarımküre'deki bu en uzun gündüz, en kısa gece ifadesinin tam tersi. Yani 21 Aralık'ta Kuzey Yarımküre'de en kısa gündüz, en uzun gece diyebiliriz. Yine Güney Yarımküre'de 21 Haziran tarihinde en kısa gündüz, en uzun gece, yani yukarıdakinin bakın şunun tam tersi. Bir tanesini bilmek yeterli. Burada Türkiye'nin Kuzey Yarımküre'de olduğunu kesinlikle unutmayacağız. 21 Haziran'da kuzeye gidildikçe gündüz süresi uzar. Örneğin bakın Türkiye haritasını hayalinizde canlandırın. Türkiye'nin en güneyinde Hatay var. En kuzeyinde Sinop var. 21 Haziran'da Hatay'da mı, güneydeki Hatay'da mı gündüz süresi daha fazla? Kuzeydeki Sinop'ta mı? Kuzeydeki Sinop'ta gündüz süresi daha fazla. Peki 21 Aralık'ta bakın olay değişiyor. Güneydeki Hatay'da gündüz süresi daha fazla. Niye? Bakın ne diyor? 21 Aralık'ta güneye gidildikçe gündüz süresi uzar. Tam tersi kuzeye gidildikçe gece süresi uzar. Evet, ekvator üzerindeki yerlerde yıl boyunca gece ve gündüz süresi daima eşittir diyoruz. Evet, teşekkürler.